Sosyal medyada yemek fotoğrafı paylaşmak sindirime iyi gelir mi? Nasıl yani? Tamam, sosyal medyada dolaşmak güzel, fotoğrafta paylaşmak güzel. Ama canım benim, yani sadece fotoğraflarını çekince, hashtag koyunca senin sindirim sistemin çalışmıyor ki. Mesela ben telefonumu elime aldım, başlıyorum değil mi? Ay bakıyorum, ay ben niye gidemedim, ay ben niye şey, ay ben derken sen başlıyorsun gelen yemeğin fotoğrafını çekmeye. Ay çok heyecanlıyım. Tabii fotoğraflarını çekmem lazım. Şöyle iki tane ayar yapayım, görenler iyice anlasın. Makarnamla aşk keyfi. Makarnam ve ben. Makarna. Makarnama kaşığı daldırırken, çatalı daldırırken. Yemeğimizi çektik. Bunların hepsini yapabilirsin. Çünkü adı üstünde hashtag yapıştır gitsin. Taramalı çekeyim de. Kaktüsüm. Hashtag kaktüsümlü makarnam. <laughs> Ay herkes bayılacak. Çok güzel. Oh doydum vallahi, yemesem de olur. Ama bak aşkım, yemeğimizi fotoğrafını çektikten sonra hashtag'imizi yaparken sadece görsünler diye paylaşmamalıyız. Onu aynı zamanda yemeliyiz de. Hashtag, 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 hashtag. Hashtag derken soğudu gitti yemek. Hayır, sen zaten bu uğraşla yemeği yemeden sindirdin bile be güzelim. İşte lifli gıdalar da bunun gibi etki ediyor vücuda. Lif vücuda girdi mi sindirimi düzenliyor. Hadi bay bay.